Olsa.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkan ve bugün Minecraft Herobrine Chamber'ın ikincisiyle, yani ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda yine Mehmet var.
Yine <laughs> dalga mı geçiyor? Hep ben varım işte ya.
Ya da ben kendisi ısrar, oh yeah. <laughs> Kendisi ısrar ediyor video çekelim diye. Ne yapalım? Ne yapalım? Kanka çok yavşaksın biliyor musun?
Ben... Ulan sen video çekmezsen ben video çekmezsem kim video çekecek?
Sen. Allah'ım kimse bulmaz inşallah.
Oğlum kimse vurmasın lütfen. Lütfen lan.
Tamam sıçma. Şu adam vuracağım beni, izle.
7, 46, 45, 44, 43, 42.
Benimki bitti bile.
Allah'ım ben de oldum. <laughs> Oha lan ben havada doğdum lan, ölüyorum.
TNT.
Of öldüm ya.
Ananı satayım. Aa bok yedim.
Oo helal olsun tamam.
<clears throat> Kanka birinci kim? Mellow. İkinci Oni. Üçüncü ben. Dördüncü Jolling.
Kaçım lan ben. <laughs> Dalga mı geçiyorum?
Ay yok sana ya. Şşş, vurdum adama. Kaç kanka? 130 735.
700, 735.
Mal. Aa nasıl bildin lan? Like like ile cevap ver.
Yani ne kadar zeki oldum anlayamam.
Kaç kanka?
Bilmiyorum kanka valla.
Hesapla.
Hesaplayamam kanka ya. Çok şey.
Aa, 68'e kaç eklesin 7?
Ya olmaz kanka ya.
74 106. Tüh bilemedim. Aa başlamış lan. Ay pardon, o sen misin?
Hay ben seni.
Ben hala hesap yapıyorum kanka lan. Kaçmış ki kanka? 106 bence çünkü.
Kanka niye hep ben ölüyorum?
Sen ölüyorsun da ondan.
Mehmetler ölmesin.
Oba, oba. Kanka kasıyor ya bence.
Neyse ya ikinciyim kanka. Eğer siz birinci olursanız. Aa sen de düştün. Hala düşmüş. Lan oğlum ya. Bundan sonra seni takip edeceğim lan, seni bilmiyorum ya.
Oyun kasıyor mu bende yoksa bana mı öyle geliyor?
Lan. Önüme geçme. Lan. Önüme geçme. Ha.
Ha, önüme niye geçtin? Sakın sağa kayma. Hii, şerefsiz ya.
Lan ben nasıl sağ ben? Al işte öldüm. Aa ölmedim lan. Tam düşerken.
Yanlış kazdım ya. O değil miydi oğlum ya?
Ne oluyor oğlum ya? Aman.
İngilizcem iyi değildir benim, bilmiyorum ben. Ay!
Öldüm deme lan.
Kanka oğlum ben normalde ağaç varken ölmüştüm ya kanka.
Ay ben de ya.
Koşuyordum böyle. Buraya gelince öldüm.
Ha bulamadım.
Ya Allah.
Aa düşüremiyorlar lan, busluyorlar beni. Aa yukarı çıktım. Oley.
Helal. Red.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Bok yedim ben.
Aa.
Kanka ezberledim ya aklımda.
Tabi tabi. Ben de yaptım. Atar atar gider gider. Like'la kayda cevap. Ananı satayım. Allah.
Ala gitti.
Oh, ay. Ucuyla kanka. Ucuyla.
Bak niye bana vuruyorsun?
Kanka oğlum bak videoda görürsün.
Tamam video görürüm. İnşallah sen vurmuyordur.
Ben kafama göre vuruyorum da kimse yoktu nasıl. Sen kimsin lan bir shift'e basıyorsun? Sen ben misin lan shift'e basıyorsun? Git şimdi. Green pembe şaka yaptım yeşil.
<laughs> Mal mısın? Lan o değilmiş ha.
Hayır. Ayarlardan bir şey yapıyordum ya.
Ya.
Bismillah. Sen git lan şuradan. Ha çıktım.
Bak bana niye vuruyorsun?
Çıktım.
Oğlum sen mi çıktın ben mi çıktım?
Ben çıktım çünkü sen benim arkamdaydın.
İkimiz bir... Ay lan ben çıkmışım bak.
Ne yazıyor orada? Uncle Green got the point yazıyor. Allah kendi kanatına kazdı.
Tamam tamam. Ulan tamam. Ya oğlum kendi ha tamam oh, kurtardım lan.
Kanka altın kırılmıyor merak etme. <laughs>
Ya ben işte onu sandım böyle yana falan gidiyorum böyle.
Atarı atar gidere gider.
Neyse onun için dövüşeyim.
Likeye likeyle cevap ver.
Kanka hiç kimseye bulaşmazsan hiç kimse de sana bulaşmıyor.
Allah Allah. Yeni fark ettim valla. Sesim az geliyor olabilir kusura bakmayın. KB VP KB VP. Aha diamond bul.
Şimdi şöyle.
Benimki kolay. Aha buldum lan.
Vay.
Aha burada bir tane daha var kanka acele et.
Şuradan.
Ha kır onu.
Ulan senin ismini görmesem yapamayacağım ha.
Şöyle bir tane daha helal bana. Şunu da vur.
Aa öleceğim lan. Aa öyle.
Aha onu vurayım mı? Lan vurma.
Oley. Yok yok vurma lan.
Bir sürü adam öldürdüm lan.
Kimiz kanka? Kanka birinciyim o.
Gel lan buraya.
<laughs>
Şaka yaptım lan. Sıkıyor bak. Bak sıkıyorsa sık lan.
Sıkmıyor lan.
Sıkıyorsa sık lan. Şöyle sıkarım ha.
Sıkıyor kanka. Sıkıyor.
Sık lan. Ölmem ki. Bitti benimki.
Kanka diğer elde kim birinci olmuştu? Oğlum lagdan geri geliyor ya.
Gelmesin söyle. Telefonunu ver kanka lagların hemen arayayım sorayım gelmeyin diye.
Kanka bu Lucky'yi kullanmasak ölüyoruz lan.
<laughs> Kanka laga de ki. <laughs> Bu gece başım ağrıyor lag gelmedi. <laughs>
Komik miydi kanka?
Hı hı.
Hmm.
Aa, aha düşürdüm adamı. Adam arkanda kanka senin.
Oha lan. Of.
Ay.
Çekirdek çıkıyorum lan, görmedim.
Oğlum videoda yemek yersen vallahi videoyu koymam.
Çekirdek yemek değil kanka, atıştırma.
Tamam atıştırırsan bir daha videoyu koymam.
<laughs>
Harbi kanka.
Niye lan oğlum?
Oğlum videoda yemek yiyorsun lan.
Yemek değil o.
Videoda bir şey yiyorsun işte, yeme.
O bir şey değil kanka. Hayır ben seni bilmiyorum.
Allah kahretsin ya.
Laktan geri geldim sandım da değilmiş ya. Kanka berbere yazıyor.
Hayır onu kazma. Orospu tövbe tövbe. Çıktı lan önünden. Şu tövbe tövbe.
Şöyle dümdüz yukarı çıkacağım. Kanka al, buldum ben bir tane.
Ben de buldum. Kazdım şu anda. Aa kazamadım. Hayır. Kimse kazmasın. Lagdan geri geldi. Ha kazdım. O hangisi kanka?
Bak meşe fidanı kanka. Meşe fidanı diyorum ben.
Meşe fidan hangisi lan?
Meşe ağacı lan bu.
Kızdım, kardım, kazdım, kırdım.
Anladık kanka.
<laughs> Kanka yardım et kanka.
Gelme kanka.
Öldürmem de benim canım çok az. Bir vursan giderim. Şaka şaka gitmem. Ben şuraya saklanayım. Şuraya saklanayım.
Seni korumak için dağlara çıktım kanka.
Sen kimsin lan benim Mehmet'ime karışıyorsun? Mehmet! Aa hepsini öldürdü lan. Helal lan sana.
Mehmet'im Mehmet. <laughs> Ben seni niye öldürmüyorsam birincilik var lan bunun işin ucunda.
Kanka sakın öldürme.
Tamam öldürmeyeceğim.
Örs.
Ben sen değilim kanka son anda.
Nasıl yapılıyor lan?
Ulan elimde kaldı lan.
Aa unuttum yapmayı ya.
Oğlum elimde kaldı ya, alamadım ya. Aa, almış.
Ben de unuttum nasıl satayım yapmayı.
Kanka seni ben öldürdüm ha.
Aferin. Aynıyız lan ilk defa. Aa düşüyordum bakalım. Mehmet, Mehmet. Neyse.
Kim aynı?
Mehmet.
Kim aynı kanka?
Oğlum düşmeseydim geçiyordum ya. Allah.
He yeah.
Tüh.
<laughs>
Üçüncü oldum lan.
İkinci oldum o.
Çıksana kanka oyunda.
Dur lan bari birinciliğimi kesin. <laughs> Şöyle şey. Piu piu yaşasın.
Aa ben huba gittim ya.
Havai fişekler fırlıyor.
Kanka bitiriyorum videoyu. Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Ya bence bir video daha çekecek ya, değil mi sen?
Bir el daha mı oynuyor kanka?
Aynen.
Tamam yine aynısına girelim. Ya bitirmedim işte, devam edelim.
Çocuğu buraya getirmek için ikna etme kabiliyetim şöyle oldu.
Yoksa çekmeyecektim.
Dedim burada Doktor Burak var dedim. İsmi öyle dedim. Bu değil, kim filan dedim. Burak oyunda filan dedi, hemen böyle bir baktım gelmiş ki yaklaşmış. Nasıl yaptı bilmiyorum. Keşke ikimiz oynasak.
Abi çok bas koydu biliyor musun bana yalan olunca?
He?
Koydu bana.
Yo kesin video çekiyorlardır falan böyle hemen fırladı geldi.
Oğlum yeme şunu bak.
Evet.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar çekirdek çitliyorum diye bana kızıyor.
<laughs> Yavşak.
Oğlum o 9, 8 lan kimse girmiyor, ikimiz oynayacağız.
Aa harbi lan.
2, 5, 4, 3 lan lanet olsun biri girdi.
Hadi.
Ha yok girmemiş lan.
Girmedi. <laughs> Devam ediyoruz.
Lan oley. <laughs> Ya şimdi kimin birinci oldu? Kimin gerçek birinci oldu? Yes.
<laughs> Tamam bence de neyse. Kanka hiçbir şey yap. Yok lan öyle olmaz. Videodayız ya, eğlenceli olmaz.
Evet. Normalde bu teklifi ben mi sana sunuyordum kanka?
He?
<laughs> Normalde bu teklifi ben sana sunuyordum değil mi?
Aynen.
Hiçbir şey yapmıyorsun.
Allah mouse oynamadı ha.
Hayır.
Geber.
Ha.
<laughs> Kanka kaç tane kaldı?
4, 3, 2, 1.
Benimki bitti. Lan?
Önüne geçtim değil mi? Çok iyi.
Yaptım ben de. Gel hadi. Vay. Kanka. Ya. Senin altını kazmak ustayımdır. Allah hadi gir hadi. Gir.
Niye düşmüyorsun kanka?
Kanka normalde sen düşmen lazım da. Düş hadi. Ha.
Oha. <laughs> Ha düşmüyorum. Ne lan?
Devam et devam et. Kaç tane kaldı sende?
48, 47.
Benimki 41, 40, 39, 20. Bitti benimki. <laughs> 39'dan 20'ye geçtim ya. <laughs> Bö. <clears throat> Öldün mü kanka? Ulan hangisi lan? Ha şu. Ay.
Lan.
Az kalsın ben de gidiyordum. Geçtim ben. Adama bak ya. Direkt lan. Ha şu an.
Hı.
Hoba. Lan düşsene lan.
Sen niye düşüyorsun kanka?
Kanka alt. Ay. Abi.
Oha.
O bu ne ya, adama bak.
Eledim ele. Lan.
Ben senden kaçıyorum ya oku vuracaksın diye. Bitti. Ay. Allah. Düşürdü ya.
Ya. Oley.
Yapamadım kanka. Yaptım lan.
Oha ya, nasıl olmuş?
Back. Kanka back geri değil miydi lan? Black miydi o?
Neyse abi çekirdeği çitleyecektim de sen kızıyorsun kanka.
Kaç kanka?
<laughs> Kaç lan?
Kaç? 129 muydu kanka?
Olmadı kanka işte. Yapmayı da bilmiyorum ama işte.
Abi ne oluyor? Geri geliyor. Aa yapamadım.
Aa yaptım.
Ananı satayım ya. Koydum alacaktım alamadım. Siktir.
Hadi bakalım. Düştü mü lan? Şıklama şıklama.
Şaç. Ben koydum. Bak orada.
Yo ben kanka sen.
Arka Grand Point yazıyor. Got the point yazıyor.
He?
Arka Grand Got the point yazıyor.
Hayır.
Ya sen kimsin ya?
Makro açmadın değil mi lan?
Harbi yok.
Makro açtın lan.
Videoda görürsün kanka. Ben iyi vuruyorum. Okta da iyiyim de.
Al işte ya.
Jungle hangisi?
Ezme kanka ya. Şu lan şu.
Jungle. Oha bak mal jungle bu. Ya, alamadım. Git kanka. Hayır. Aldı ya. Şşş. Şşş. Uslu bir çocuk olacaksın. Allah kahretsin. Uslu bir çocuk olacaksın. Hayır. Hayır uslu bir çocuk. Uslu bir çocuk olacaksın. Ay Allah ya. 16 16 kanka bok yedin sen.
Lan niye ben vuramıyorum da sen vuruyorsun?
Kazdım yine.
Oha ya.
<laughs> Kaç? <laughs>
Kaç. Hiç bilmiyorum valla.
400 480 yok 60 451 mi?
Jump the lava kanka.
451 miydi kanka?
Bilmiyorum. Ay. Ya yuh ya.
Allah'ıma bu boku değil. Adam öldürdü ya. GG.
Lanet olsun bir puanla ya.
Noobs. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı kesinlikle unutmayın işte. Hoşçakalın, bay bay diyorum ve şu bir dakika şunun ölüşüne bakacağım. <laughs> Ayağında dok var, GG. Bence en büyük acıyı ben çekiyorum kanka.
Çekirdeğim kadar değerli değilsin kanka.
He?
Çekirdeğim kadar değerli değilsin.
Kanka bence en çok acıyı ben çekiyorum ha.
Niye?
<laughs> Havaya fişek alttan giriyor.
<laughs> Anladım.
<laughs> Üstten çıkıyor. <laughs> Neyse hadi bay arkadaşlar.